Sevgili aslanlar, Merkür'ün Başak Burcu'ndaki seyri ek gelirlerinizi arttırmanız için yeni fırsatları size verecek. Kova Burcu'nda gerçekleşecek dolunayın etkisi ikili ilişkilerinizde var olan sorunları açığa çıkartacak. Sevgili Başaklar, sizin zamanlarınız başlıyor çünkü yönetici gezegeniniz Merkür Başak Burcu'na geçiş yaparak, burcunuza geçiş yaparak beş Ekim'e kadar sizi ön plana çıkartacak. İşte, aşkta başarı var ve bir Ağustos Kova Burcu'nda gerçekleşecek dolunayın etkisi sağlık sorunları, ailedeki kişilerin sağlık sorunlarını ortaya çıkarabilir. Dikkat edin. Sevgili teraziler, Başak Burcu'na geçiş yapan Merkür'ün seyri farkındalığınızı ortaya çıkartırken ayaklarınızı yere daha sağlam basmanıza katkı sağlayacak. Hayatınızla ilgili alacağınız kararlar baş döndürücü olabilir. Kova burcunda gerçekleşen dolunayın etkisi yurt dışı, sosyal medya, yüksek eğitimle ilgili konuları ön plana çıkartıyor ve başarı var. Sevgili akrepler, Merkür'ün Başak Burcu'ndaki seyri sürpriz aşkları, eski unutamadıklarınızı tekrar size getiriyor. Var olan projelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Mücadele zamanı. bir Ağustos'ta Kova burcunda gerçekleşen dolunay aile büyüklerinizle ilgili sıkıntıları, ev ve yuva temasını zorlayacak.